Spor paylaşım yapmış. Maç sonucu iki nokta üst üste atana kadar. Yani Fenerbahçe üçü atana kadar oynatırdı hakem diye. Bir de kırmızı kart koymuşlar. Kırmızı kart fotoğrafı. Yani böyle kinayeli paylaşımlar gelecek. Büyük ihtimalle
Şöyle oldu.
başka kulüplerden de gelebilir.
Hocam Rize'yi tabağa koydu, lüferi.
Hı hı.
Rize'yi lüfer düşün. İyi bir lüfer düşün. Şöyle çok lezzetli olur. Hakem lüferi koydu tabağa. Bütün kılçıklarını filan ayıkladı. Kılçıklarını. Kılçıkların hepsini attı. Löpet getirdi. Onun üzerine senin böyle biraz limon, biraz tuz atarak, kaya tuzu atarak yemek kalıyor.
Hmm.
Yedi. Fener'de yedi. Tabiri caizse bu oldu bugün.
E hocam nereye kadar böyle gidecek o zaman bu iş yani?
Hiçbir şey fark etmeyecek ki.
otuz altı yaşında hakem olmaz dedim bu hakemden ama yani veriyorlar.
İllerce bundan bir alt olmaz abi.